Burası Kahramanmaraş Pazarcık ilçesi. Bu e, yaşadığımız büyük depremin merkez üssü burası. Merkez üssü burası olmasına rağmen e, Hatay'daki, Kahramanmaraş'taki kadar bir yıkım yok. O da e, binaların çok yüksek olmaması, genelde tek katlı olmasından kaynaklanan bazı e, duvarlar, sokak duvarları kaymış. Ufak tefek hasarlar görünüyor. Allah korusun burada yüksek binalar olmuş olsaydı yerle bir olurdu. Yolun kenarında yine afat çadırları var. Ve çok şükür burada büyük bir yıkım yok. Gördüğünüz gibi istinat duvarları kaymış. Burada bir, evet, burada bir çöküntü burada var. Evet, pirket evler, pirket evler yıkılmış. Yine binalarda burada da hasar var. Sağ taraf e, şehrin eski yerleşim yeri, sol tarafta yeni yerleşim yeri. Şimdi yeni yerleşim yerine doğru gidiyoruz. Yine sağ tarafta, evet, burada hasarlı binalar var. Binanın birisi yan yatmış. Şimdi yeni mahalle tarafına gidiyoruz. Yollarda öyle bir çatlak, bir hasar yok. Yine e, solda iki tane çadır var. Prefabrik.